Herkese merhaba. Bu videoda son dönemin yükselen yıldızı olan mikro yeşilliklerin dünyasına giriş yapıyoruz. Mikro yeşillik nedir? Nereden geliyor ve nasıl ortaya çıktı? Sağlığımıza faydaları, şeflerin neden mutfaklarında bunu tercih ettiği ve bilimsel araştırmaların mikro yeşillikler hakkında neler söylediği gibi birçok konuya değineceğiz. O zaman hazırsak başlayalım.
Fidonia Farm.
Mikro yeşillik nedir? Mikro yeşillikler sebze ve otların ilk yapraklarını verdikleri, yani genellikle 7-21 gün arasında hasat edilen genç bitkilerdir. Havuç, turp, pazı, brokoli, pancar, bezelye, roka, tere, fesleğen gibi yüzlerce sebze ve ot çeşidinden olur. Normal boyutta yetiştirmek için kullanılan tohumla mikro yeşillik için kullanılan tohum aynıdır. Tohum konusunda olabildiğince organik bulmak önemli verimlilik açısından. Çünkü küçük bir alana ekim yapıyorsunuz ve olabildiğince çok verim sağlamak istiyorsunuz. Bu nedenle en önemlisi bu. Bu arada olabildiğince organik diyorum çünkü Türkiye'de maalesef ki organik sertifikası benim öğrendiğim kadarıyla verilmiyor. Bu konuda bir yanlışım varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bir sertifika kuruluşunu aradım. Organik sertifikası veren bir kuruluşu. Biz de böyle bir sertifika sağlayamıyoruz. Hatta ben de şey diye sordum. Organik ürün satın alıyoruz. Nasıl oluyor bu iş? Eğer çiftçi ya da üretim yapan herhangi biri organik tohum bulamazsa ve bunu kanıtlarsa yine de sertifikayı veriyorlarmış. Yani umarım Türkiye'deki organik tohum sertifikalı olarak alabileceğimiz sayısı artar da en azından ne yediğimizi biliriz. Mikro yeşillik genel olarak bu şekilde. Şimdi biraz tarihinden bahsetmek istiyorum size. İlk olarak Asya mutfağında çimlendirilmiş tohumlar ve genç filizler kullanılmış. 1980'lerde ise Amerika'da, özellikle Kaliforniya'daki restoranlarda popülerleşmeye başladı. Şefler hem estetik hem de lezzet açısından bu minik bitkilere büyük ilgi gösterdi. Mikro yeşillikler sadece sağlıklı oldukları için değil, aynı zamanda lezzetleri ve sunum açısından büyük fark yarattıkları için profesyonel mutfaklarda çok tercih ediliyor. Çünkü çok yoğun tatları var. Mesela turp mikro yeşili gerçekten bir küçücük bir mikro yeşil yediğiniz anda direkt ağzınızda turp tadı geliyor. Çok yoğun bir şekilde. Başka bir örnek, hardal mikro yeşilliği hafif baharatlı bir tat verirken bezelye mikro yeşilliği tatlı ve ferahlatıcı bir his veriyor. Michelin yıldızlı restoranlarda, fine dining yemeklerde mikro yeşilliklere sıkça yer veriliyor. Günümüzde ise sağlıklı beslenme, sürdürülebilir tarım hareketleriyle birlikte dünya genelinde büyük ilgi görüyor. Peki mikro yeşilliklerin sağlığa faydaları neler? Mikro yeşillikler yetişkin sebzelere kıyasla 5 ila 40 kat daha fazla besin içeriyor. Journal of Agricultural and Food Chemistry dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre kırmızı lahana, kişniş, turp ve amarant gibi mikro yeşilliklerin olgun hallerine göre çok daha yüksek oranda vitamin ve antioksidan içerdiği belirtilmiştir.
Bunun yanında mikro yeşillikler içerdikleri yüksek antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemimizi güçlendirir, vücudu serbest radikallerin zararlarından korur. Mikro yeşilliklerin lif oranları yüksektir, bağırsak dostu bakterileri besler ve sindirimi destekler. Bazı araştırmalar mikro yeşilliklerin kötü kolesterolü düşürebileceğini ve kalp sağlığını koruyabileceğini gösteriyor. Özellikle kırmızı lahana ve turp mikro yeşillikleri bu konuda bir harika. Buğday çimi gibi bazı mikro yeşillikler yüksek klorofil içeriği sayesinde vücuda arındırma ve hücresel sağlığı destekleme konusunda öne çıkıyor. 2017'de yapılan bir araştırmaya göre buğday çiminin kanser hücrelerinin yayılmasını yavaşlatabileceği görülmüştür. Bu nedenle detoks içeceklerinde sıkça kullanılıyor. Bu arada her bir mikro yeşilliği nasıl yetiştirebileceğinize dair videolar çekiyor olacağım zaten. Hangi yeşillik kaç günde filizlenme süreci geçiriyor, kaç günde ışık görmesi gerekiyor, ne kadar sulanması gerekiyor vesaire hepsine değineceğiz. Şimdi mikro yeşillikleri nasıl tüketebileceğimize gelecek olursak, mikro yeşillikleri her şeyle tüketebiliriz. Özellikle pişirilmemesi öneriliyor, İçeriğindeki vitamin değerlerini kaybetmemesi açısından. Yemeğinizi hazırladıktan sonra üzerine küçük bir süsleme yaparak hem görsel zenginlik sağlıyor hem de tat olarak bir zenginlik sağlıyor. Salatalara, sandviçlere, smoothie'lere, omletlere her şeye ekleyebilirsiniz. Yani her öğünde farklı bir şekilde kullanmak mümkün. O yüzden mikro yeşillikleri taze ve çiğ olarak tüketmekte fayda var. Günlük tüketim miktarı ise 50 ile 100 gram arasında önerilmektedir. Aşırı tüketim bazı hassas bireylerde sindirim sorunlarına neden olabiliyor. Özel bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmakta bir fayda var. Ayrıca tohumları direkt tüketmektense filizlendirip tüketmek daha faydalı. Tohum formunda tüketildiğinde doğal olarak bulunan fitik asit ve sitrik asit vücuttaki mineral emilimini azaltabilir. Ancak çimlendirme işlemi bu bileşenlerin seviyesini düşürerek mikro besinlerin emilimini arttırır. Çimlendirme işlemi fitik asit seviyesini düşürerek vücudun demir ve çinko gibi mineralleri daha iyi absorbe etmesine olanak sağlıyor. Mikro yeşillikler şehirde yaşayan ve tarıma sınırlı erişimi olan bireyler için mükemmel bir seçenektir. Evde yetiştirme kolaylığı, düşük maliyeti ve tarımın çevresel etkilerini azaltmasıyla öne çıkıyor. Hem bireysel sağlığımıza hem de gezegenimizin geleceğine katkıda bulunuyor. Evet, mikro yeşilliklerle ilgili temel bilgileri paylaştım. Umarım bu minik ama süper güçlü bitkileri yakından tanımış oldunuz. Siz mikro yeşillikleri daha önce başka bir yerde denediniz mi? Ya da evinizde yetiştirip yemeklerinize eklediniz mi? Denediyseniz en sevdiğiniz mikro yeşillik hangisi oldu? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.
Farm, yeni nesil bir farm. Fidonia Farm, yeni nesil bir farm.